Abiler cümleten selamünaleyküm. Çok güzel bir lot kampanyası yapacağım size. Ustası Emrah Dinç. Dev boy bir kuka. Gırtlağa kadar full gümüş çakımlı abiler. Yedek tanelerini bile görüyorsunuz. Tertemiz bir malzeme. Abiler şu an 4500-5000 lira bandında gezen bir malzeme. Diğer kukalardan ayırt etmeniz için söylüyorum. Bu bayağı iri boydur, yani büyük boydur. Dostlar şöyle göstereyim. Hemen ölçüsünü de size söyleyeyim abiler. Ölçüsü 10 milime 13,5 milim ölçülerinde. Abiler üçlü lot yapacağız. Güzel bir kampanya yapacağız. Tekli alımlarda da açığım ama üçlü lotla daha uyguna gelecek, haberiniz olsun. Tekli alımlarda da yardımcı olurum. Abiler bu güzellik birinci tesbihimiz bu. İkinci tesbihimiz İhsan Çelik'in mükemmel bir Erzurum oltusu. Birinci sınıf Erzurum oltusu 925 ayar full gümüş. Kafes model abiler. Ortası galalittir. Ölçüsü de 9 milime 12 milim ölçülerinde. 9 milime 12 milim ölçülerinde mükemmel bir İhsan Çelik Erzurum oltusu. 925 ayar full gümüş püskülü ve Fransız galalit model abiler, mükemmel bir ateş. 925 ayar yine full gümüş püsküllü. Bunun da ölçüsünü hemen size söylüyorum. Ölçüsü 10 milim 10 milim diye yanılmıyorsam. 10 milime 10 milim ölçülerinde. Abiler bu güzellik, bu üçlü set aldım diyen bir kıymetli abime 10.500 lira yerine 9.000 liraya şu set hayırlı olsun. İnanın şu ara duraklarına kadar gümüş ve gerçekten 3500 liradan aşağı böyle bir oltu yok. 4500'den aşağı, 4750'den aşağı bulamazsınız. Büyük boy çünkü abiler. Küçük diğer kukalarla alakalı değil. Burada ateş 2500'den aşağı şu an mezatlarda kalmayan ürün. Abiler bu kampanyayı kaçırmayın. Kolay kolay denk gelmez ürünler. Bayram öncesi bayram şekeriniz olsun. Alan bin hayrını görsün inşallah.